Beklenen açıklama geldi. Arka Sokaklar Mesut öldü mü? Şevket Çoruh diziden ayrılıyor mu? Arka Sokaklar Mesut öldü mü? Sorusunun yanıtı merak ediliyor. Kanal D ekranlarının fenomen dizisi Arka Sokaklar'da, Mesut karakterine hayat veren oyuncu Şevket Çoruh'un diziden ayrılacağı iddiası hayranlarını üzdü. Arka Sokaklar dizisinin yapımcısı Erler Film tarafından konuyla ilgili beklenen açıklama geldi. İşte, Arka Sokaklar Mesut öldü mü? Şevket Çoruh diziden ayrılıyor mu? Sorularının cevapları araştırılan konular arasında yer alıyor. Kanal D ekranlarının fenomen dizisi Arka Sokaklar için yeni iddialar ortaya atılıyor. Dizide, Mesut Komiser karakterine hayat veren Şevket Çoruh'un diziden ayrılacağı iddiası hayranları tarafından şaşkınlıkla karşılandı. Ancak beklenen açıklama bugün geldi. Kanal D ekranında yayınlanan efsane dizi Arka Sokaklar'da Mesut Komiser karakterine hayat veren Şevket Çoruh diziden ayrılıyor iddialarına Erler Film yanıt verdi. Erler Film bir basın açıklaması yaparak Şevket Çoruh'un diziden ayrılmasının söz konusu olmadığını belirtti. Arka Sokaklar dizisinde sürpriz gelişme. Üst başlığı ile başlayan ve Mesut Komiser karakterini büyük başarıyla canlandıran Şevket Çoruh'un diziden ayrıldığı haberi doğru değildir. Erler Film olarak Arka Sokaklar seyircilerine saygı ile duyurulur, açıklaması yapıldı.